İçim yanar, kalbim ağlar, zor gelir bu ayrılık. Ne üzersin daha erken, ben seni bir ömür sevdim, ben seni. Umudum her şeyimsin, aldığım nefesimsin, canımın içisin. İsterim seni, henüz senden kopmadım ki, özlerim seni. Henüz senden kopmadım ki. Ah, oh, içim yanar, kalbim ağlar, zor gelir bu ayrılık. Henüz erken, daha erken, ben seni bir ömür sevdim, ben seni. Umudum her şeyimsin, aldığım nefesimsin, canımın içisin. İsterim seni, daha sana doymadım ki, özlerim seni. Henüz senden kopmadım ki. Oh, ah, oh, oh, içim yanar, kalbim ağlar, zor gelir bu ayrılık. Henüz erken, daha erken, ben seni bir ömür sevdim, ben seni. Umudum her şeyimsin, aldığım nefesimsin, canımın içisin.